Mesela ne gibi ibadetler yapılacak? Ramazan-ı Şerif'e Allah'ın izniyle tamamen hazırlandık. Camimizin temizlikleri olsun, eksikler olsun giderildi. Diyanetimiz inşallah burada 2000 kişilik iftar sofrasıyla halkımızın desteğine geldiler. Allah razı olsun, Türkiye topraklarından bize yardımlarıyla, destekleriyle, dualarıyla bizimle beraber olan tüm kardeşlerimize selam olsun. Ramazan-ı Şerifler mübarek olsun. İbadete açmış olduğumuz camimiz depremde de az hasarlıydı zaten. Kahramanmaraş halkımıza güven veriyordu. Hatta bir gece ışıklarını söndürdüğümde hocam lütfen o ışıkları tekrar açın, bize gerçekten manevi bir destek oluyor cami arkamızda diye birkaç telefon aldık, binlerce telefon aldık tabii ki. Ondan sonra tekrar camimize Allah yokluğunu vermesin. Müminlerin burada timsali olan ve silüeti olan bir camimizi Allah kıyamete kadar inşallah ayakta payidar eylesin. Halkımız da içine doldurmayı nasip etsin. Camilerimiz imaren cennet gibi, baben harap. İnşallah bunu bir an evvel telafi ederiz de cemaatle doldururuz. Şuurlu Müslümanlarla beraberce Ramazan'a bayramına kavuşuruz inşallah. Cemaatimizi bekliyoruz.